Önemli şeyler de yaşıyoruz bir taraftan İstanbul'da tabii. Yani öyle söyleyeyim. Çocuklarımızın güvenliği diyelim. Çünkü çocuklarımızın da hakları var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sanırım bir isteği üzerine emniyet tarafından bir araştırma yapıldı. Vahim bir sonuç çıktı ortaya. Son bir haftadır biz konuşuyoruz ne oluyor? Okul kantinlerinde birçok kişi çalışıyor ve bu çalışan kişilerin denetlemeleri nasıl oldu? Hangi istihbari çalışma sonucu yapıldı bu denetlemeler? Birçok kişinin sabıkalı olduğu da ortaya çıktı. Hem bunu hem de Nevruz'u konuşalım istedim. Ama buyurun önce
Aslında çok güzel de bir örtüşme oldu. Anayasadan bahsediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası toplumun sağlığının korunmasını çok özel bir düzenlemeyle uygulamaya sokmuş ve çok daha önemlisi çocukların ve gençlerin korunması. Anayasada çok özel bir ilke. Şimdi okullarda güvenli bir ortam yaratılması konusunda İçişleri Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında bir protokol düzenlendi. Bu özellikle okul önlerinde, okulların güvenlikleri, çocuklarımızın önemli bir sorun olan uyuşturucuyla ilgili bir takım sıkıntılardan kurtarılmasıyla ilgili bir çalışma yapılmıştı. Daha önce de servislerle ilgili bir çalışma yapılmıştı. Bu servislerle ilgili çalışmalarda bir takım servis şoförlerinin veya çalışanlarının çalışması, bir tespiti yapıldı. Benzeri sıkıntılar kantinlerde de olabilir tarzında. Hatta birkaç da bu konuda şikayet ama meydana gelmiş bir olumsuzluk olay, bir olay anlamında değil. Bir tespit yapmak bakımından Bir çalışma yapıldı.
tespit.
12.898 kişiyle ilgili bir çalışma yapıldı. Kamuoyuna şunu da söylemek istiyorum. Okul Aile Birliği yönetmeliği değiştirildikten sonra okul aile birlikleri doğrudan doğruya artık kantinleri ya kendileri işleten veya kiralama yoluyla, ihale yoluyla işleten duruma geldiler. Ve genellikle de bunlar ihale komisyonları oluşturularak birilerine ihale edilerek çalıştırılıyor. Şimdi tabii burada ihaleyi alacak kişilerle ilgili yönetmelikte bir takım şartlar öngörülmüş.
Evet.
Onların çalıştıracağı kişilerin de eğitim ve öğretim ortamına ve çocukların psikolojisine uyum gösterebilecek kişilerden seçilmesi öngörülmüş. Bunu da sağlayacak olan tek yol onlarla ilgili sabıka kayıtlarının istenmesiyle ilgili. Ama sabıka kayıtlarıyla iş olay yetmiyor. Bir takım da özel incelemeleri gerektiriyor. Ama hukuken de insanların bir takım hakları var. Onların da ihlal edilmemesi gerekiyor. Fakat çocuklarımızın menfaatleri, onların korunması konusundaki toplumun yüksek menfaati diyelim, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın da ifade